Sevgili Akçakocalı hemşerilerim, biliyorsunuz burada elli dönümlük bulunduğumuz mevki karayollarının Çuvallı Çarşısı'nın iç tarafında, üniversite yolunun sol tarafında giderken sol tarafında olan boş alandı. Burayı Karayolları Genel Müdürlüğü'nden e, kiraladık, tahsis, tahsis yaptık ve bu tahsis neticesinde arkadaşlarımızla buraya en güzel ne yakışır diye düşündük. Akçakoca'da bir kamp alanının eksikliğini bildiğimizden dolayı hep beraber bu konuda hemfikir olduk ve dolayısıyla buraya tuvaletleriyle bayan tuvaleti, erkek tuvaleti, yemekhanesi, işte duşları, efendime söyleyeyim deposu ve karşı tarafta da kafeteryası olmak üzere iç yolları normal parke yollarıyla döşenmiş şekilde çınar ağaçları da en az yedi sekiz yaşındaki çınar ağaçlarını ekerek kısa sürede gölgeli bir alan haline getirmeye çalışıyoruz. Işıklandırılması da olacak. İşte girişinde kulübesi de olacak. Dolayısıyla Akçakoca'ya gelip de kamp yapmak isteyenler Akçakoca'daki bu yerde çok rahatlıkla kamplarını yaparak Akçakoca'da dolayısıyla kamp eksiğini gidermiş olacak. Onun için bunda da tüm emeği geçen personelime ve değerli değerli özellikle başkan yardımcılarıma ve fen işleri müdürüme çok teşekkür ediyorum. Bahçe işlerine çok teşekkür ediyorum. Çok büyük emekleri var ve bunları da biliyorsunuz Akçakoca Belediyesi olarak kendi personelimizle bu işleri yapıyoruz. Çok zorunlu kalmadıkça taşerona veya ihale usulüne girmiyoruz. Hem bize maddi olarak çok büyük faydası oluyor. Bu hizmeti de sunulmasında tüm emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Herkesi ekibimle birlikte canı yürekten selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum.